Ne oldu? İyi misin?
Zeki nerede Ecevit? Zeki nerede söylesene. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben de hani öğreneceğim ya, ne oluyor? Bana baksana bir. Bana bak. Sana bir şey soracağım, bana doğruyu söyleyeceksin, tamam mı? Sen buraya o adamlardan intikam almaya mı geldin, ha? İntikam mı alacaksınız? Hapishanedeki adamlara yaptıklarının hesabını mı soracaksınız? Yok. Özcan mı ne? Hani ölen bir adam var ya. Siz mi? Dur ben bir şey söyleyeyim. Bir dakika bir şey. Bir dakika. Bilal. Bilal. Ne olur bir şey söyle. Niye bana söylemedin?
Ben hala inanamıyorum ki. Düşünmek istemiyorum Zeki'yi. Düşündükçe aklıma...
Zeki'den bahsetmiyorum. Hapishaneden çıkınca. Niye bana söylemedin? Niye bana gelmedin? Ben sana her şeyde geldim. İyisinde, kötüsünde, her şeyde. Biz öyle değil miydik senle? Biz o kadar yakın değil miydik? Sen niye bana gelmedin?
Gelemedim.
E bugün sen hala bir şey saklıyorsun. Bu kadar yakınımdasın. Neler yaşıyorsun? Neden bana gelmedin?
Şu ceket kimin?
Bilal'in.
Şuradaki fotoğraf. Nasıl sana geleyim Ahu? Yanlış anlama, kızmıyorum sana. Ya, hakkım yok öyle bir şey zaten. Ama senin ihtiyacın yok ki bana. Benim nasıl olsun?
Ahu, hadi kızım. Aç gözünü bir kaşık al. Doktora götüreyim o zaman.
Ece.
Ah be kızım, el kadarsın sen. Nereden bilirsin böyle sevmeyi?
Ecevit gelsin.
Sonra gelecek. Bak ben getireceğim söz. Allah için bir lokmayı.
Ben geldim. Kitap getirdim sana. Senin sevdiğinden. Küçük deniz kızı. Şeker de aldım. Patlayanını dene. Bakmayacak mısın? Dur. Gitme. Gitti değil mi? Ecevit gideri çok oluyor buralarda. Ben hiç gitmeyeceğim Ahu. Bir şey istersen beni çağır. Hep giderim ben. Tamam mı? Tamam.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Bilmiyor muyum?
Şimdi ne yapıyoruz? Anlat.
Ahu sana bir şey olsun istemem.
Koruma istemiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Beni de alın.
Yardım etmek istiyorum. Size ne yaptıklarını biliyorum. Zeki'yi öldürdüler ya, Zeki'yi.
Bu iş sana göre değil Ahu, anlamıyor musun?
Ben istiyorum. Ben el bebek gül bebek olmak istemiyorum ki. Sizin korumanıza ihtiyacım yok ki benim. Yardım etmek istiyorum size ya. Yardım etmek istiyorum. Kuyu dipliyim ben. Ben burada büyüdüm.
Hayır. Son kez diyorum hayır. Hiçbir şey yapmayacaksın. Tehlikeye atmam seni. Kimse bilmesin yeter. Kimseye bir şey söyleme. Özellikle Bilal'e.